Merhaba arkadaşlar. Öncelikle son bir haftadır bu yaşadığımız kavgaya maruz kaldığınız için hepinizden özür dilerim. Sizlerden inanılmaz destek var. Binlerce, on binlerce mesaj geldi son bir haftadır. Şu mesajlara benim geri dönebilmem mümkün değil. Böyle bir zaman yok. Kısaca şu gelen mesajlara hızlı bir şekilde bakalım. Arkadaşlar, on binlerce mesaj, benim bunlara tabii ki tek tek geri dönmem mümkün değil. Destekleriniz için teşekkür ederim. Biz bir aileyiz, büyük bir aileyiz, her zaman söylüyorum bunu. Bu olay nasıl başladı kısaca bahsedeyim. Adamın biri, hiç tanımadığım, bak yemin ediyorum adını dahi duymadığım birisi bana hakaretler etmiş. Sporculara hakaretler etmiş. Buna ben bir cevap videosu yaptım. Bu adam bu cevap videosuna efendice cevap veremedi. Hakkımda yalanlar, uydurma hikayeler uydurup bir karalama kampanyası başlattı. Bununla da yetinmeyip bana ve takipçilerime küfür etti. Ağır küfürler etti. Annelerimize küfür etti. Biz annelerimizi başkaları gibi sokakta bulmadık. Anneler bizim için kutsaldır. Birisi annemize böyle küfür ederse bunun bedelini ödetiriz. Ödetiyorsunuz da. Harikasınız. Sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Savaş Cebeci ailesinin bir özelliği var. Biz çok güçlüyüz. Biz gerçekten çok güçlüyüz. Yani rakamsal olarak kalabalığız, bunu geçin. Biz birbirimize sıkı sıkı bağlıyız. Bir anda büyük bir güç olabiliyoruz. Balyoz gibi tepelerine iniyoruz. Birisi bize böyle hakaret ettiği zaman, saldırdığı zaman on binlerce kişi bir anda yağmur gibi o kişinin üzerine yağıyor. Bunu gösterdiniz, göstermeye de devam edeceğinizden adım gibi eminim. Biz hayatımızda hiç kimseye sataşmadık. Ama bize ahlaksızca sataşanlara da cevabımızı her zaman verdik. Sizinle gurur duyuyorum. Aynen devam. Değil mi? Evet. Herkese bol şans. Onların daha çok şansa ihtiyacı var. Bol! <laughs>